Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen üç bin yüz doksan iki hastamız var. Aktif vaka sayısında düşüş sevindirici. Yeni vaka sayısında kısıtlamalar ve tedbirlere uyumla azaltacağız. Bu dönemde ev içi bulaşmaları engellemek son derece önemli. Tehdit neredeyse tedbir oraya odaklanmalı. yirmi üç Aralık iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı iki yüz iki bin iki yüz dokuz. Vaka sayısı on dokuz bin altı yüz elli. Hasta sayısı üç bin yüz doksan iki. Vefat sayısı iki yüz elli dokuz. İyileşen hasta sayısı otuz dört bin dört yüz doksan iki. Toplam test sayısı yirmi üç milyon otuz bin yüz altmış iki. Vaka sayısı iki milyon seksen iki bin altı yüz on. Vefat sayısı on sekiz bin sekiz yüz altmış bir. Ağır hasta sayısı dört bin dokuz yüz bir. İyileşen hasta sayısı bir milyon dokuz yüz bir bin üç yüz yedi. Günlük test ve hasta oranı ise yüzde bir nokta elli yedi, günlük test ve vaka oranı ise yüzde dokuz nokta yetmiş bir.